Konuğumuzla devam edeceğiz. Ahmet Nedim Erdem'le birlikte olacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ece Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. TOBB Sigorta Eksperleri İcra Komitesi Başkanı diye de aktarmış olalım. Şimdi bir değişiklik var e, yapılan. Bugün itibariyle araçların perte çıkarılması ile ilgili sigorta kural, e, kurallarında değişikliğe gidildi. Neler var içerikte ve neden ihtiyaç duyuldu diyerek başlayalım.
E, bu genelgenin e, tabii bugüne kadar ağır hasarlı araçların Türkiye'de e, süreçlerine ilişkin bir genelge bulunmaktaydı, iki bin yirmi üç sayılı genelge, ama e, detaylı ve kapsamlı e, bir şekilde değildi. Buna ilişkin bir detaylandırma yapıldı. Bir de özellikle son dönemde ağır hasarlı araçların trafikte sebep olduğu e, kazaların e, bir güvenlik içerisinde bir denetim altına alınması amacıyla genelgede bir genişletmeye gidildi. Bu genişletmeyle e, beraber de e, ağır hasar tespitinde görev alacak tarafların belirlenmesi sağlandı ve bu tespitin kimler tarafından nasıl yapılacağı netleştirildi. Bununla beraber ömrünü tamamlamış olan araçların e, o sürece geçişteki prosedürler netleştirildi. Eksperlerin yasal sorumlulukları tanımlandı ve sigorta bilgi merkezine aktarılacak verilerin tanımlaması yeniden yapılmış oldu. Buna göre de bundan önceki dönemde ağır hasarlı araçların perte çıkmasındaki süreç e, netlik ifade etmezken bundan sonra süreçler daha net bir şekilde ilerleyecek. Örneğin e, hurda olacak araçların süreci e, netleştirildi. Hasar maliyeti yüzde yüzü geçmesi durumunda e, bu araçlar artık hurda olarak değerlendirilecekler, tasfiyeye yönlendirilecekler. E, bununla beraber e, araçların geçmişte hangi oranda pert edileceğine ilişkin farklı farklı uygulamalar vardı. İşte e, bir kurum yüzde otuzla e, hasar bedelinin toplam rayiç değerin yüzde otuz üzerinden pert alırken bir diğeri yüzde yirmi ile alabiliyordu. Bu da şuraya sebebiyet veriyordu. Aslında araçlar bu şekilde sistemden güvenli onarım sürecinden çekilip güvensiz onarım sürecinde işlemler yürütülüyordu. Ne demek istiyorum? Yani sigortalıların e, aracının e, layıkıyla onarılması, güvenli bir şekilde onarılması konusunda e, servisler üzerinde bir e, şey vardır, baskısı vardır. Ama araç pert olduğu takdirde bu araçların e, arka tarafta nasıl onarıldığı, nasıl tamir edildiğine ilişkin bir süreç ya da bir denetim süreci yoktur. Ama şimdi bu araçların kolaylıkla pert olmasından ziyade bu araçların güvenli bir şekilde onarılarak sistem içerisine dahil edilmesi süreci başlatılmış oluyor aslında. Çünkü bundan öncesinde araçlar kolaylıkla pert olabiliyordu. Bu pert olan araçlar e, onarım denetimi yapılmadan ve daha sonrasında trafiğe çıkmadan önce bir güvenlik kontrolünden geçmeden trafiğe çıkabiliyordu. Bu da tabii daha sonra trafikte e, seyir ve can güvenliği açısından endişelere sebebiyet veriyordu. E, bu genelgenin amacı da tüm bu endişeleri e, baskılamak, azaltmak amacıyla detaylı bir şekilde çalışma yapılmış oldu.
Ee, peki şimdi bundan tabii sigorta şirketleri nasıl etkilenecek, sürücüler nasıl etkilenecek, ee, bu tarafa dair ne düşünüyorsunuz?
Burada toplam kamu yararını açısından değerlendirmemiz gerekiyor. Kamu yararı açısından e, trafikte e, endişeye sevk eden ya da güvensiz olarak onarılmış araçların trafikte seyri önemli ölçüde azaltılmış olacaktır. Tabii ki sigorta şirketleri açısından da bir maliyet artışına sebebiyet verecektir. Çünkü geçmiş dönemde e, bu araçların perte çıkarılması aşamasında e, az da olsa bir maliyet katkısı vardı. Ama şimdi bu maliyet katkısı önemli ölçüde ortadan kaldırılmış olacak. Diğer taraftan sürücülerin bireysel olarak sigortalıların da araçlarının pert olmasının süreçleri kesinleştirilmiş oldu. Yani bir sigortalı artık bundan sonraki süreçte aracının hangi aşamada, ne şartlarda pert olabileceğini bilebilecek. Tabii ilk etapta bu e, sigortalılar nezdinde bir endişe yaratmış olabilir ama daha sonrasında uygulamaya alındıktan sonra da bu endişeler önemli ölçüde ortadan kalkacaktır.
Peki o maliyet artışı dediniz sigorta tarafında, onun poliçelere, sigorta primlerine bir yansımasını görür müyüz önümüzdeki dönemde?
Önemli bir artış olacağını düşünmüyorum. Çünkü toplamda bu hesaplamalar, prim hesaplamalar yapılırken aracın pert olma ihtimali de göz önünde bulundurularak yapılan fiyatlamalardır. Şimdi daha önce soltaj gelirlerinden oluşan bir maliyet düşüşü vardı. Şimdi bu nispeten biraz azalacaktır. Bu da poliçelerde önemli bir artışa sebebiyet vereceğini düşünmüyorum.
Peki son olarak şurada şöyle bir detayı da merak ediyorum. Yani yüzde altmışı onarılabilecek, yüzde altmış altı onarılabiliyor, perte çıkarılmıyor. Bu tüm parçalar için geçerli mi?
Hayır, şöyle, şimdi yüzde altmışın altında da yeni aracın pert olma durumu söz konusu. Ama bunu değerlendirecek olan eksper. Eksper de bu değerlendirmeyi yaparken belli parametreler üzerinden değerlendirecek. Yani genelgede yayınlanmış olan o temel kritik parça dediğimiz on bir tane kritik parçada öncelikle hasar arayacak ve buradaki hasarın boyutu ve şiddetine göre de değerlendirme yapacak. Yani yüzde altmışın altında araçlar kesinlikle onarılacak diye bir kural söz konusu değil. yüzde altmışın üzerinde olursa kesin kat'i pert olarak değerlendirilecek. Yani bu aracın bir daha trafiğe çıkmaması için çekme belgeli işlem yapılması kesinleştirilmiş oldu. Ama yüzde altmışın altındaysa eksper değerlendirilmesiyle bu süreç yürüyecek. Orada da genelgenin ekinde yer alan temel kritik parça dediğimiz bu on bir tane parçanın eksper tarafından tespiti ve değerlendirmesi söz konusu. Biz şimdi almış olduğumuz talimatla beraber burada eksperlere bir rehber oluşturuyoruz ve bu rehber nezdinde de eksperler araç pert işlemlerini bu rehbere göre ilerletmiş olacaklar. Yani hangi parçayı ne şekilde değerlendirecekleri ve ne tür bir uygulama yapacaklarının da bir e, prosedürünü, bir rehberini e, oluşturduk. Eksperlerimiz de buna göre hareket edecekler.
Peki Ahmet Bey, çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz, paylaştığınız bilgiler için ve otuz